Birisini Gençlik Spor İl Müdürlüğü özel idare vasıtasıyla yapıyor. Onun betonarme kısmı bitti. Şu anda tesisatına çalışıyorlar ve çelik çatısına başladılar bildiğim kadarıyla.
Bir de olimpik vardı bizim yaptığımız.
Bizim bizim yarı olimpik Şehitkamil Belediyesi'nin yapmış olduğu havuzun çelik konstrüksiyonu bitti. Üst kaplamaları yapıldı. Şu an alt tesisat katımız bitti. Soyunma oda, pardon, e, duşların soyunma odalarının seramikleri bitti. Şu anda detay çalışmaları başladı. O çeliklerin boyaması söz konusu. Kafeterya kısmı yapılıyor. Artık şimdi hava muhalefetinden dolayı şimdi biz çok yerde bunu bitirmiştik. Fakat dondan dolayı her ne kadar kimyasallar kullansak da üstünün açık olmasından dolayı akandan sırkandan sıkıntı oluyordu. Onun için biraz mecburen gerilettik. Allah'tan bir mani çıkmazsa inşallah Nisan ayının sonu veya Mayıs ayı itibariyle milletimizin hizmetine sunmuş olacağız. Zaten okullar kapanır kapanmaz burası vıcır vıcır dolacak çocuklarımızla.
Evet. Başkanım.